Merhaba arkadaşlar, Her Saniye Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mado'nun çatlak kurabiyesini yapacağız arkadaşlar. Bilen bilir, gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Hem yapımı kolay hem malzemesi az. Ee, daha fazla uzatmadan malzemelerimi saymak istiyorum. iki adet yumurta akı, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı hindistan cevizi, yarım çay bardağından biraz fazla dövülmüş ceviz, bir tatlı kaşığı kakao, bir iki paket vanilya kullanacağım arkadaşlar ve sonrasında iki yemek kaşığı pudra şekeri kullanacağım bulamak için. Şimdi e, malzemelerimizi kabıma alıyorum, yoğurma kabımıza. Hindistan cevizimi alıyorum. Dövülmüş cevizi, kakao ve vanilyayı ekledikten sonra karıştıracağım. Pudra şekerini sonrasında yavaş yavaş ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen bir eldiven takıyorum elime ve rahat bir şekilde karıştırmak için. Ve karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş pudra şekerimi ekliyorum arkadaşlar. İlk etapta hamur birleşmeyecek gibi gelebilir ama kesinlikle yavaş yavaş yumuşadığını ve yapıştığını göreceksiniz. Her pudra şekeri ilave ettiğimizde hamur toplanmaya başlayacak arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz, bakın. Ve kalan pudra şekerimi de ilave edip güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde kıvamını size göstermek istiyorum. Şimdi bu karışımımızı üzerini kapatıp iki saat dolapta bekleteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dinlendirmiş olduğumuz hamurumuzu dolaptan çıkarttım. Şimdi erik büyüklüğünde yuvarlak yapıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye önce pudra şekerini bulayacağım. Sonra da tepsime dizeceğim arkadaşlar. Bu şekilde tüm hamurumu bu şekilde yuvarlayıp koyacağım arkadaşlar, pudra şekerini bulayıp. Evet arkadaşlar, bu şekilde kurabiyelerim hazır. on iki adet kurabiye oldu. Ee, şimdi bir bardak yardımıyla bu şekilde hafifçe üzerlerini bastıracağım.
Gerçekten diyelim ki poğaça yaptınız, bir şeyler yaptınız, yumurtanızın akı kaldı. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ayrıca çok da lezzetli bir kurabiye olacak. Un kullanmadık, yağ kullanmadık. Mis gibi kurabiye yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında on dakika pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Gerçekten inanılmaz güzel oldular. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ve ben bir tanesini şöyle içinde size göstermek istiyorum. Şu şekilde. İçerisi hala ıslak arkadaşlar. Kupkuru bir kurabiye gibi görünüyor ama kesinlikle öyle değil. İnanılmaz güzel, inanılmaz lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.